Ne demiş Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'deki düzensiz göçle ilgili? Fatih'ten bir kez daha rica edeyim, gazete Pencere'nin o manşetini ekrana taşıyalım. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı? İktidarımız süresince, buyurun, bize sığınanları katillerin kucağına atmayız diyor. Bize sığınanları katillerin kucağına atmayız. Çok güzel. Mesaj kime, hangi seçmen grubuna bilmiyorum. Peki o zaman daha bugün Anadolu Ajansı'nın bir haberini ekranlara getirelim. Bugün yayınlanmış bir haber. Van-İran sınırına inşa edilen duvarla ilgili. Kim yapıyor bunu? Türk hükümeti, bu iktidar. Şu haberi bir ekrana getirirken Fatih, buyurun, buyurun, buyurun. Anadolu Ajansı'nın resmi haberi, buyurun, duvar bu. Türkiye-İran sınırı beton duvar, hendek ve kulelerle geçilmez olacak. Hayda, hani biz neydi iktidarımız süresince katillere teslim etmiyorduk? Taliban katil değil mi? Afganistan yönetimi katil değil mi? Van-İran sınırından kim giriyor, kim çıkıyor? Okuyalım haberi. Türkiye-İran sınırına yurda yasa dışı geçişlerle kaçakçılık faaliyetlerini önlemek ve teröristlerin sızmasını engellemek amacıyla yapılan modüler duvar çalışmalarında 3 kilometrelik bölümün montajı tamamlandı. Tarih 21 Temmuz 2021. Altını okuyalım. Van'ın Çaldıran ilçesinin İran sınırında başlatılan ve Ağrı'nın Doğu Beyazıt'la Hakkari'nin Yüksekova hattına kadar uzanan modüler duvar ve akıllı kule çalışmaları sürüyor. Beton santrallerinde üretilen 3 metre yüksekliğinde, 2 metre 80 santimetre genişliğinde ve 7 ton ağırlığındaki beton bloklar iş makinalarıyla önceden zemini hazırlanan sınır hatta döşeniyor. Çaldıran Kaymakamı Yusuf Durani Dinç, Anadolu Ajansı muhabirine sınır güvenliğinin sağlanması için güvenlik güçlerinin fedakarca görev yaptığını söyledi. Haberin içinde sayısız fotoğraf ve bir de video var. O videoyu da çekmiş miyiz bilmiyorum. Ben haberi okurken ekranda göremedim. Evet, mesela fotoğraflardan biri bu. Hangi müteahhit yapıyor bilemem. Yani ihale kime verilmiş onu da bilemem. Ali İhsan Bey'in bu konuyla ilgili bir şeyi var, yorumu var. Bilmem öyle midir? Ama durum bu. Yani durum bu. Oysa ki Sayın Süleyman Soylu daha önceki gün, ben bu kulaklarımla duydum, yanlış mı duydum? Yürüyerek gidip geleceğiz Suriye'ye, İran'a demiyor muydu? Demiyor muydu? Buyurun, evet, izleyelim videoyu.
Özellikle Van ilimizin İran'la olan sınırının Kuzey Anadolu, Kuzeydoğu hattının ilimize açılan ilçesi olan, kapısı olan Çaldıran ilçemizin sınırları içerisinde bu yıl itibariyle başlamış olan 3 etap halinde 63.1 kilometrelik acil sınır fiziki güvenlik sistemleri kapsamında modüler beton duvar üretimimiz başlamıştır. Kesintisiz bir şekilde de hem üretim faaliyetlerimiz aralıksız bir şekilde devam etmektedir. Bu kapsamda özellikle 3 etap halinde çalışma yürütülmektedir. Bir taraftan mayın temizleme faaliyetlerimiz, bir taraftan beton duvar üretim faaliyetlerimiz, bir taraftansa yol açma faaliyetlerimiz aralıksız bir şekilde sürdürülmektedir. Tabii bunun yanında özellikle başta terör olmak üzere her türlü kaçakçılık, yasa dışı göçmen geçişinin engellenmesi noktasıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sınırlarının güvenliğinin sağlanması, vatandaşın huzurunun tesisi için sınırlarımızı korumak noktasında hendek açma faaliyetlerimiz, bunun yanında Aselsan tarafından üretimi yapılan optik kulelerimizle de sınır
Anlatıyor. Çaldıran Kaymakamı Yusuf Dinç anlatıyor. Anlatan kişi. Yani Sayın Soylu evet Suriye ve Irak'a yürüyerek geleceğiz diyor. Şimdi yani meseleleri anlatırken her boyutuyla anlatmak lazım. Gerçeğin sadece bir bölümünü siyasi hamasi unsurları gündeme getirerek gazetecilik yaparsanız o zaman az önce de söylediğim gibi eksik gerçekle baş başa kalırsınız. Ha, eksik gerçek iyi midir? Yani kimine göre iyidir. Yani herkes de gerçeği bilmek istemez. Şöyle diyor Assange, gerçek kaburgalarınızı kırar. Doğru, gerçek zaman zaman kaburgalarınızı kırar, ölümünüze bile sebep olabilir. Daha yeni Afganistan'da iki gazeteci öldü. Bir Hintli gazeteci öldü ki kendisi ödüllü, Pulitzer ödüllü bir gazeteci. Afganistan Savaşı'nı çekiyordu bir belgesel. Bir de Danimarkalı bir başka gazeteci öldü. O da yine çok önemli bir gazeteci. Yani gerçek bazen kaburgalarınızı kırmaktan öte hayatınıza da mal olabilir. Hayatınıza da. Ne oldu? Hani ne oldu? Yani ne oldu? Sesimize bir şey mi oldu? Düzeldi mi şimdi? Tamam, galiba ses kesilmiş anlaşılan, kapanmıştı, şimdi açtı sanırım. Şimdi dolayısıyla bu mülteci ya da sığınmacı, misafir meselesine de bu boyuttan da bakmak lazım.